Anadolu'nun her yerinde erkek evlat çok önemlidir arkadaşlar. Çok önemlidir. Bu pipi var ya, o kadar önemlidir ki yani. Dünyanın en önemli mevzusu torunun veya oğlunun pipisidir. Yıllar önce bir arkadaşım Karadeniz'de kayınvalidesini ve kayınpederini ve baldız, bacanak, tabii kayınbirader hepsini ziyarete gitmiş. Demişler ki hadi çabuk ol, kalk kalk kalk, Sümele Manastırı'na gidiyoruz. Bu da diyor hazırlandım, indim aşağıya, baktım ki arka koltukta 5-6 kişiler, bütün aile arka koltuğa yığılmış diyor. Ön koltukta da, ön sağ koltukta bir tane erkek torun tek başına oturuyor, 8-10 yaşlarında. Bir de şoför var. O da bacanaklardan <laughs> birisidir büyük ihtimal. Bu demiş ki herhalde bana ayırdılar. Geçmiş torunun yanına otururken arkadaki koro halinde hayır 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 oraya değil gel buraya otur demişler. Bunu arkaya çağırmışlar. Arkaya şöyle döndüm bir baktım diyor 5-6 kişiler. Ya ben burada işte delikanlıyla oturayım filan diye espri yaptım. Hayır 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 o yalnız oturmak istiyor, sen buraya gel demişler. Ya niye yalnız oturuyor? İşte ben de oturayım birlikte gidek. Hayır hayır hayır, tekrar koro halinde. Anladım diyor olayı. Pipili torun burada oturmak istemiş ve hepsi arkaya sıkışmışlar. Ben de gidip arkaya sıkışacakmışım. İndim diyor, kapıyı çarptım ve çıktım gittim. Oradan dönüş günü bir hafta 10 gün sonra dönüş gününde geldim. Eşimi ve çocuklarımı aldım. Ha, arkadaki koronun içinde eşim de var diyor, tamam mı? Ben de kalktım bu yiğit Anadolu gencini <laughs> öptüm, kutladım. Helal olsun sana dedim yani tam yapılması gereken hareketi yapmışsın. Anladın? Eşi hala diyor ki ne olurdu sanki diyor arkaya gelseydi bizimle birlikte sıkışıverseydi. Dedim ya sen hala orada mısın? Bütün aile orada mısınız yani? Damat bir hafta ortadan kaybolmuş. Torunla birlikte oturuverseydi öne demediniz mi diyorum. Ne olurdu diyor, çocuk diyor önde oturmak istedi. Bu arkaya sıkışıverse ne olurdu diyor ya. Hala orada. Ben dedim ki özür dilerim dostum ve aile faciası çıkacak. Ben bu konuyu kapatıyorum dedim. O konuyu kapattım ama hala içimde <laughs> yaradır arkadaşlar. O damat o torunla o ön koltuğa oturabilir miydi? Böyle bir ihtimal var mı? Sizin ailede böyle ihtimaller gerçekleşiyor mu?